Bu dünyada hiç yapayalnız hissettiğiniz oldu mu? Gidecek hiçbir yerinizin olmadığını, sizi koruyacak hiç kimsenin olmadığını düşündünüz mü hiç? Bir köşeye sinip yağmurun sesini dinlediğiniz, kalbinizin üşüdüğünü hissettiğiniz oldu mu? Sıcacık bir el uzandı mı size? O soğuk çaresizliğin tam ortasında, hani her şey bitti artık dediğiniz anda o iç ısıtan dokunuşu hissettiniz mi? Ta yüreğinizde. Bir dokunuş gelir ve bir anda dünyanızın rengi yeniden değişir. Kühler. Yaşama değer kat. Kühler ambalaj kutularını sakın atmayın. Onların her biri başka bir yüreği korumak için tasarlandı. Küçük bir iyiliğin büyük bir umuda dönüşmesi için.